Bugün Minecraft'ın en iyi sunucularına bakıyoruz. Sunucular arasında dünya haritası ve Türkiye'nin de dahil olduğu bir sunucudan en büyük anarşi sunucusu ve hepinizin bildiği sürpriz bir sunucuya kadar her türlü server var. O zaman ilkiyle başlayalım. Evet arkadaşlar, sunucumuza giriyorum ve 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 ya sıra bekliyorum, what the hell. Abi bir dakika, canım gidiyor. Acaba kendimi öldürebilir miyim bu sırada? Aa, Hog Rider lan bu Clash Royale. Oha. Aha. İşte bu. Bakın şimdi. Burada bildiğin İstanbul yazıyor. Türkiye adamı diye bir adam var. Şu an ben neredeyim biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. O da var da. Bir dakika şöyle büyütecek olursam. Aha şu an evet Türkiye burada bir yerde. Aa, bu arada niye elim sol el diye çok şey yapmayın. Ee, öyle işte. Artık sol el kullanıyorum. Artık solağım arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz derken burada Türk bayrağı var. Bunu kırabiliyor muyum acaba? Yani kırmak diye bir amacım yok da. Ankara Metro Station. Şuradaki Türklerin yanına gitmek istiyorum ben. Ama bizim az önceki Hog Rider adam mı acaba? Ona benziyor. Adamı ne haber Kanzi? Gelebilir miyim? Acaba öldürebiliyor muyum birilerini? Onu da merak ediyorum. Burada bu arada Atatürk falan var. Yok ne? Türk Türkiye chat var ama Atatürk... Aa şuradaymış. Türkiye Eskişehir sormam lazım diyor. Sormam lazım diyorum da ben direkt geleceğim ki yanına. Evet şöyle gösterecek olursam yaklaşıyorum gitgide. Nurettin otuz sekizin yeraltı üssü. Kırabiliyor muyum bir şeyler? Of ya abi. Kırmak istiyorum. Trollemek istiyorum ben şu an her şeyi ama trolleyemiyorum hiçbir şeyi. Aha. Bir dakika bu kim? Ke Dur gitme abi, Kenan Java arkandayım. Psst, vurabiliyor muyum? Vuramıyorum. Of ya. Eşya at. Hatta direkt emir vereceğim. Evet ne haber? Aa tanıyor mu acaba beni? Oha arkadaşlar ünlü olmuşuz, tanıyor. Aga çok Türk var. Bu Cumhurbaşkanıydı kaçtı. Oha ne oluyor? Abi şu adamın eşya atsa Kenan. Eşya at lan. T join Ankara yazıyorum. Evet. Yo katıldım. Ankaralıyım. Ken- sen kimsin yazıyor. Ben senin babanım. Kenan ben senin babanım. Yalan. <laughs> Yok valla. Diğer odadayım şu an. Ne? <laughs> Evet oğlum. Ne sanıyorsun? Ben de oynuyorum minecraft. Abi şaka mı şu an? Yani dalga mı geçiyor yoksa cidden inanıyor mu? Anlamadım ben şu an. Abi evet arkadaşlar trollüyormuş. Sanırım Minecraft'ta gerçek hayat aynıymış. O zaman minecraft ölürsek T'de mi ölüyoruz? Yazamadım ama evet. Abi blok koyabileceğim bir yer bile yok mu? O kadar sinirim bozdu ki şu an, bu iğrenç bir sunucuymuş. Ankara'yı patlatacağım zaten. Ankara ne oluyor lan? Sonra abi bu adamlar garip insanlar arkadaşlar. Bunlarla takılmayın. Thanks İtalya uzak. İtalya'ya gel diyor da yani. Aa Rovoci geliyor. Rovoci geliyor. Ben neredeyim? Bana doğru gel. Geliyorum diyor. Yes. Umarım beni öldürmez. G. Aha geldi. Geldi. Yo, what's up money? Sen şimdi Ankara'nın sahibi misin? Hayır. İtalya'dayım ben. Vay canına. Turkey yazıyor şurada. Ama E S X. Abi yes. Ben bir şeyleri kırmak falan istiyorum. Benim tavına katılsan arsa vereyim. Olur. T join Allah. Katıldım. Sanırım bir şeyler inşa edebileceğim. Aha.
Yes, işte bu. Öldürebiliyor muyum? Abi niye öldüremiyorum? Burayı da al. Aa, sağ ol. Abi yes, sonunda arkadaşlar. Eşya vereceğim. Olur. Buraya bir Türkiye bayrağı yapabilir miyim şu an? Hayatımda ilk defa. Dur şimdi şöyle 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 şöyle. Şöyle hilal yaptım diye düşünüyorum. Abi burayı alamıyorum. Bir dakika bir dakika. O zaman şöyle yapalım. Şimdi buradan bir yıldız yapalım. Oha, bildiğin oluyor şu an. Beyaz yünlerle şöyle etrafını kapladığımız anda resmen bir Türkiye bayrağı yapmış olacağız. Bayağı bir yünüm var. Ben bunları nereden topladım hiç hatırlamıyorum. Ve bitiyor. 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 Benim yünüm de bitiyor. Ve ve bitti abi. İnanılmaz değil mi arkadaşlar? Bir dakika. Abi tam ters yaptım bayrağı. Yanlış oldu. <laughs> Be o eşyalara bak oğlum, manyak. Dur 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 dur. Oğlum yanlışlıkla beyaz üstüne kırmızı yaptım. Şaka gibi. Son dokunuşu da yaptığıma göre biraz kısa oldu. Şöyle yaparsak bence okeydir. Oha. Şöyle fotoğrafını çekersem. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki sunucuya geçelim. <laughs> Lan Aykut Elmas var adamın arkasında. Evet arkadaşlar, Survival Games oynuyoruz ve şu an kulaklık takmadan oynuyorum. Video çekiyorum. Çünkü duştan çıktım ve saçlarım ıslak. Ve direkt videoyu açtım şu an. Evet. Aa, Holiday Resort. Şimdi benim ismim Baba Pro X X Eyüp Rastgele isim arkadaşlar bu. Ee, hadi bakalım ortaya gidelim. Şu an hiçbir şey duymuyor değilim. Mikro e, kulaklığın şeyi. Abi bu nasıl bir harita ya? Hiç sevmezdim. Küçükken de sevmezdim. Oo hocam. Bir kılıç aldık. <gasps> Müthiş bir deneyim gerçekten. Yani şu an kulaklık böyle yanımda, sesi full. Hani oradan çıkan şey kadar duyuyorum. Hadi bakalım. Abi şunlar beni yavaşlatacak değil mi? Bakın taktik yapacağım. Ops güzel baba. Lan açamadım. Vurmayın artık. Aha burası öldüğüm yer olacak arkadaşlar. Aha. <laughs> Bir an beni görmeyecek sandım. Kazanacağım. Rullo Blade'i tanı... Aa, başlıyor. Boş ver bunu. Kimle takımım ben? Alfeder'la. Ortaya koş. Aa çok kötü başladım. Oy. Hayır. Bir dakika, dikkat çekme, dikkat çekme. İttir beni, ittir beni, ittir beni, ittir beni. Şu adamı vurayım, öldüreyim. Dur. Vurma lütfen, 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 lütfen. Za. Oğlum ben dahi bir adamım arkadaşlar, bakın. Bu adamın canı nasıl full? Kazanacağım. Bizim takım arkadaşımın sandığını alamadım. Al işte. Abi tamam, en azından ölmedik. Bu da bir başarıdır. Beni ittirsene Kanzi, vur bana. Bu adamı lava atabilir miyim lan? O da aynı şeyi düşünüyormuş. Kanks bırak. Vallahi bak. Seni yumruğumla öldürürüm ha. Oha ne oldu lan? Orada bir cin çıktı herhalde, anlamadım. Umarım giden yoktur oraya. Çok kişinin bildiğini sanmıyorum. Leham amcalar kim kaldı abi? Yorumlara bir yazsanıza. Leham'ımı tanıyan var mı acaba benim kitlemden? Başkası eskilerdi bayağı. Şöyle güzel. Balta ve olta bulduk. Oo taş kılıç hocam. Güzel güzel. Şurada bir tane sandık vardı diye hatırlıyorum ama dur. Nerede? Ha şurada aynen. Bakın arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Ve gördünüz mü? Abi adam mı var? Ciddi misin? Adam var. Bu arada altı kişi hayatta kalmışız sadece. Şaka mı bu? Dur gitme. Kanks gel savaşak ya. <laughs> Zax'te. Zax'te. Acaba bu parkuru ben yapabilir miyim? Yaparım tabii ki oğlum. Allah Allah. Şimdi buradan nereye zıplayacağız? O büyük bir merak konusu. Oo güzel. E abi. Bu, bunun için mi geldim şimdi? Oo tamam tamam. Şurayı aldılar mı? Oo güzel. Aldılar mı derken ölüm maçı başlıyor. Dur. Dur. Elmas çıkarsa? Abi şaka gibi. Ee, şöyle şöyle. Tamam, envanterim şu an benim iyi gayet. Daha fazla ok yapabilirdim. Aa yapabiliyorum, dur. Şöyle. Okun çok O P olduğunu hatırlıyorum ama hani. Aa burada adam. Alabilirim lan bence. Hadi abi hadi. Hiçbir şey duymadan full oklayacağım valla. Biraz toksik bir oyuncu olabilirim arkadaşlar. Ama kazanmak için bu gerekiyorsa bunu yapacağım yani sonuçta, önemli olan. Oy oğlum dur, tamam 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 gel gel gel. Yazık lan, Allah üzüldüm. Adama hocam yazık, gel, kaçamazsın. Kaçamazsın. Hadi. Yeah, G G G G S. <laughs> two B two T'ye girmek için bilgisayarı on iki saat açık bırakmıştım. Ve etrafta birazcık gezindim. Sonrasında köprüdeki bu tahtaları gördüm. Ve köprüye çıkmak için birazcık toprak kazdım. Ta ki çıkmak için bir merdivenin olduğunu anlayana kadar. Her neyse, tahtaları kazdım çünkü tahtalar çok önemli. Çünkü ağaç yok bu sunucuda asla. Bu tahtaları bulmam bile yirmi dakikamı almıştı. Sonrasında bir ev buldum. Burada kitaplık ve odunlar falan vardı. Kendime tahta ve taş aletler yaptım. Sonrasında bir balık farmı gördüm. Birisi yeni başlayanların yemeği olsun diye böyle bir şey yapmış. Tabii ki ben de durur muyum? Hemen her şeyi mahvettim. Sonra bir Nether portalı gördüm ve hemen atladım. Şaka şaka, asla girmemeliyim. Çünkü eğer Nether portalına girersem tuzak olabilir. Sonrasında uzun bir süre maden yaptıktan sonra kendi portalımı yapmaya karar verdim. Fakat portalı madende açtığım için çıktığım yer çok alttaydı. Ben de yukarı çıkıp tekrar portal yaptım. Gezerken altın bloklar gördüm. Kim koymuş bunları hiçbir fikrim yok fakat hepsini kazdım. Bu obsidyen yolda yürürken insanlara bir tane altın blok hediye ettim. Ve sonra... Abi dünyanın en salak ölümünü gerçekleştirdim. Ve o yetmezmiş gibi aniden sunucudan atıldım. Tekrar girmeye çalıştığımda ise sıra en baştan başlamıştı. Ama pes etmeyecektim. Sunucuda bir evim ve setim olana kadar, yani kendimi koruyabilecek güce erişene kadar devam edecektim. Bunun için hileler lazım. Tabii ondan önce bir daha gelişip bir daha öldüğümü size söylemek isterim. Wither nerede? Tamam, burada uzakta uzakta güzel uzakta güzel. Hayır! Oyundan çıktım. Ciddi misin? Refleks olarak oyundan çıktım. Bir daha girmeye çalışırsam. Bir dakika, ne diyor? <gasps> Hayır! Olsun olsun olsun, en azından şeyden iyidir. Bir dakika. Koordinatlarımı da hatırlıyorum. yedi yüz eksi yedi yüz doksana binlerde bir şeydi. Hatta ben video kaydına bakacağım bir dakika. Ee, gördüğünüz gibi burada eksi yedi yüz doksan dörde eksi bin elli dörtteyiz. Hemen oraya gitmem gerekiyor. Çok acil. Kaldı geriye dokuz yüz yetmiş blok. <gasps> Ender Chest. Bir sürü Ender Chest çok iyi. Eğer bir kere daha ölürsem sıkıntıya girmeye başlayabiliriz. Odunsal olarak. two B two T'ye girmedeki tek amacım insanların her şeyini mahvetmekti. Yani hatırlıyorsanız hunileri zaten mahvettiğim kişiden almıştım hani o balık şeyinden. Belki de evren yani benim o yaptığım kötülüklere karşı bir intikam aldı benden. Hem de iki kere. dört yüz blok kaldı şu an.
Gene zehirlendim. Lütfen eşyalarım kaybolmamış olsun. Lütfen. Buralar tanıdık geliyor. Şaka yaptım, hiç tanıdık gelmiyor. Her yer aynı. <laughs> iki yüz blok kaldı. Ve son bir tane çürük etim kaldı. Hadi abi, başarabilecek miyim? Ya böyle sulu yerlerden nefret ediyorum. Su kaldırılsın. Su kaldırılsın. Hadi abi lütfen kaybolmamış olsun eşyalarım. Aha. Bence buralarda bir yerde öldük biz. <gasps> Uf. Çok kritikti. Şöyle atlayacağım. Tamam, başarılı bir atlayış. Vurma kutuları görünür. yedi yüz altmış dörde bin altmış dört. yedi yüz altmış dört, bin altmış dört. Eşyalarım nerede? Bir tane örümcek mi var orada, ne var? Burada şey buldum. Birazcık yemeğim oldu en azından, güzel. <gasps> Wither'mış. Örümcek değilmiş. Ve hiçbir şekilde eşyalarım gözükmüyordu. Şu an diyorum ki keşke o balık yerini mahvetmeseydin mi, gidip balık alsaydım orada. Ama her şeyi kırdım. Ah, portal. Galiba ben bu portala gireceğim. Umarım bir tuzak değildir. Lütfen. Hayır. Hayır, tuzakmış. Ah! Nektar meyve, meyve var. İşte bu. Oha, bunun beni kurtaracağını hiç düşünmezdim lan. Bir sürü tuzaklı opsi portal şeyi var burada. İleride zengin olup hepsini kırmak istiyorum bunları. Çok üzücü. Şimdi olabildiğince uzaklaşacağım. Çünkü Nether'daki bir blok normal dünyada sekiz blok oluyor. Spawn'dan ne kadar uzaklaşırsam da o kadar iyi olur. Uzun süre yürüdüm fakat hiçbir şey bulamadım. Merhaba baylar. Çok yalnız gözüküyorsunuz. O kadar yalnız değillermiş gerçi. Eğer bir base bulursam harika olur. Ayrıca şu an spawn'dan bayağı bir uzaklaştık. Yolu bitti. Ya bitmemiş. Bu ne? Ne? Oh, düzeldi, tamam. Ne? Bir dakika. Hayır. Oyundan attı. Yani en son videoyu ben dört beş ay önce çektim. Şu an devamını çekiyorum ve gece bıraktım bilgisayarı ve şu an iki kişi kaldı girmeye. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi bu sefer hilelerleyiz. Mükemmel. Aklımı başıma aldım ve hile indirmem gerektiğini anladım. Bu arada geçenlerde ben tekrar böyle bırakmıştım beklemeye. Ama fark ettim ki hilesiz girmişim yani. Hile modunu atmayı unutmuşum. Öyle beklemişim. Girdiğimde fark ettim, çok kötü bir andı. <gasps> İşte bu. Abi bu ne ya? Şaka mı? Gerçekten mükemmel bir başlangıç. Ne yalan söyleyeyim. Halimize bak. Neyse, şimdi hileleri de keşfetmiş olacağız. Açıkçası ben hiçbir şey bilmiyorum. X-ray'i falan açayım. Ee, aha X-ray. Etrafımızda galiba obsidyen dışı hiçbir şey olmadığı için sadece gerçekten bunlar var yani. Ha, benim çanklar çok az o yüzden. Şimdi şurada bir tane portal var. Abi ben hilelere biraz daha bakacağım ya. Aa, bu çok iyi bir şey. Bir dakika. Aha, istediğim şey buydu. Abi işte bu inanılmaz bir şey. Şuna bakın. Arkadaşlar şimdi bakın, U'ya basıyorum ve kendimden uzaklaşıyorum. Şuna bakar mısınız? İstediğim yere gidebiliyorum. Böyle bir şey var mı dünyada? Sandıkları açamıyorum herhalde yani, mantıklı. Neredeyim ben? Buradayım. Ne haber? Lan oha, blok koyabiliyorum. Ciddi misin? O zaman bir şey diyeceğim. Şuradaki Ender Chest'e bir gidelim. Bu arada çok karanlık ya. Onu açmamız lazım. Oğlum fall damage'den hasar almama falan var. Nasıl olabilir böyle şeyler? Name tag'leri de büyütelim. Oğlum Jesus falan var. Bu nasıl bir şey? Suda yürümemizi <laughs> sağlıyormuş.
Heh, Fullbright. Oh be. Aha tamam. Şimdi burada bizim fena olmayan eşyalarımız var. Ee, şimdi birazcık yemek alabiliriz diyeceğim de yemekler de nakarat meyvesi olduğundan alamayız aslında. Hmm. Ya bizim artık çıkmamız lazım Nether'dan. Yani spawn'dan bayağı bir uzaklaşmışızdır diye düşünüyorum. Abi Wither'lar. Bu arada zoom çok yakın. O da ayrı bir konu. Ve portal... Oğlum çok yakında. Bir dakika. Portal yok abi. Nereden çıkacağız biz? Bu arada baksanıza isim etiketim kocaman gözüküyor. Aha. Aha. Çok iyi. Yes. Tamam gidiyoruz abi. Dünyaya dönüyoruz. Çok iyi. Uuu, nerede çıktık? Oha, eksi altı bine eksi üç bin. Ve güzel bir yerdeyiz ha. Renkli yani. Şimdi X-ray'i açtım. Oğlum hayatımda ilk defa X-ray kullanıyorum. Böyle bir şey miymiş? Çok iyiymiş. Şimdi bu blokları sen nereden buldun bu kadar? <gasps> Hayır. Ne? Oğlum o kadar yolu boşuna gittim. Yarım kalbim varmış. <laughs> Fall damage'den öldüm. Hani açıktı abi fall damage almama şeyi. İnanılmaz. <laughs> Hayır ya. Oğlum çok kötü oldu ya. Şurada bir portal var. Şurada var. Aha. Bekle beni. Var ya onun trap olmama ihtimali yok gibi bir şey. Ama yapacak bir şeyimiz yok şu anda. Aşağı atlaya atlaya da öleceğim. Abi iki B iki D'den nefret ediyorum. Bu yirminci ölüşüm falan. Abi gene öleceğim ben, cidden öleceğim. <laughs> İki kalbim kaldı. Let's go, çok iyi. Ee, burada Ender Chest var mı? Ben kendim açayım gene portal. Şurada varmış, tamam. En güvenlisi o olacak. Çünkü açılmış portallar sıkıntılı. Açılmamışlara gitmemiz lazım. Kendimiz açmamız lazım. Evet abi güzel. Hadi bakalım gidelim yani, bir ne olacak? Görelim en azından. Değil mi? Ve evet. Şimdi hiçbir isim etiketi görmüyorum sanırım. <gasps> Hayır. Hayır. Abi. Dur nerede? Aklımdan bir saniyeliğine geçti, dedim ki acaba kristale vurur mu? Tam herhalde vurur muhtemelen diyecekken kaçacakken patladı, öldüm. Galiba benim kaderim bu. Ama eğer kapana kısılırsam. Oo. Şimdi bu yolun sonu nereye gidiyor? Bunu bir öğrenmemiz lazım. Yani bu yolun sonu yok ya. Ne oluyor?